Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Stickman Henry serisinden bu sefer elmas çalacağız bu bölümde. Öyle biliyorum. Evet. İnşallah olur. Evet. Bu bölümde böyle dünyanın en büyük elmasını çalıyoruz. Bu arada sesimi kaydedeceğim ama gene emin olmalıyım. Evet. Şöyle alalım. Sesini kısayım, çok oldu. Onlar neymiş? Neyse. Başlayalım hadi. Bakalım elması çalabilecek miyiz?
As the mayor, I hereby declare the Tunisian archaeological exhibit open.
Arkadaşlar bu haftaya okullar kapanıyor. Bütün yazılar bitti. Artık rahatla video çekebileceğim. Böyle iyi oldu. Şimdi sessiz sakince gidelim. Ne yapalım? Bu neymiş? Bunu deneyeceğim bir. Ah, takıldı salak. Kazma. Ana, Minecraft oldu iş. Minecraft gibi olmuş. Güzel olmuş.
Yeah, so apparently there's something in that cake, and uh, he used it to escape.
Değil mi?
And then I got fired. Pretty lame, huh? Yeah, I don't really like this. Uh, please, shut up. Oh, I just...
Kapa çeneni diyor. Bazuka. Bazuka değilmiş o. Füze.
Yeah, so apparently there's something in that cake, and uh, he used it to escape. And then I got fired. Pretty lame, huh? Yeah, I don't really like this. Uh, please, shut up. Oh, I just...
Füze. Yok. Hemen vurdu. Tamam, bu sefer uçağı seçeceğim.
Yeah, so apparently there's something in that cake, and uh, he used it to escape.
Bakalım ne olacak.
And then I got fired. Pretty lame, huh?
Bence uçak doğru olan.
Yeah, I don't really like this. Uh, please, shut up. Oh, I just...
Oha.
Uh, I gotta warn someone.
Şimdi buradan gidelim. Aha, gidiyorlar. Hemen basmamız lazım herhalde. Yapma. Aa, Pokeball. Oha. Pokemon savaşı gibi olmuş yani, oyunu var bari. Bak oha. Ne oluyor? Oh oh. Oo, bu ne bu bu ne bu ne bu ne lan? Lan bilgisayara bir şey oldu zannettim. Bu ne oğlum, Allah'ım yarabbim ya. Bu neymiş? Ya. Korktum oğlum. Mantar. Oo büyüdük. Mario. Dinozor yumurtası. Güzel.
Uh, sir? Y- you might want to come look at this. I'm getting chaos readings at ten point six. It's coming from the museum. My God. It's over nine? Yeah. I'm leaving this decision up to you, Corporal. Just hit one of those buttons to deal with this pressing situation. Who's watching T V? Get back to work! Sorry, Chief.
Hmm, ne seçsek? Oo güzelmiş. Böyle hareket ediyorum. Bunu seçtim. Oha. Bu ne lan? Dev robot. En büyük elmas bu. Sence hangisi göreceğiz şimdi. E, bu büyümüştü yani. Kaç elmas? Elmas alamadık. Ya illa bir şey olur yani. Öldük bir tanesi ölmüyor. Bazen böyle ölüyorsun, o böyle çok uzun süre böyle çok şey gösteriyor. Oha şansa bak. Şans şans diye. Böyle saçma bir şey olamaz. Hmm, bir de bunu deneyelim bakalım ne olacak. Başka şekilde deneyebiliriz. Öldü. Nükleer bomba atmışlar. Şimdi bu sefer böyle girelim bakalım ne olacak. Bu sefer farklı bir şey deneyelim. Bu sefer farklı bir şekilde geçeceğim oyunu. Geçen sefer de böyle yapacaktım ama zamanım yoktu.
Şimdi burada inşallah tuş alamayız. Oha. Olmadı ya. Bir anda basamadım ki ama ya. Tuş vermeyin bana ya. R. Ha, tam oldu. Oh, Allah'tan yaptık.
Whoa. Uh, we got a breach headed towards the medieval section. Uh, roger that. We're preparing to engage, over.
Oh salak biz. Hemen seçiyoruz. Hemen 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 hemen. Salak korkak. Bunu al. Arabaya koy. Yok saçma lan diye.
Whoa.
Oh tabii lan çok ağır o. Al.
And after that, they just up and arrested him. Whoa, really? Yeah, that's when I decided I should probably get a different job. I figured night guarding is much less dangerous than driving a...
Elmas aşınıyor ama lan.
Crap.
Olmaz böyle. Elmas aşınıyor şimdi. Oyun G T A gibi yapmışlar. Yıldızları var.
Nice shot.
Üf. Öldük. Nasıl yapacağız?
Nice shot.
Ya. Aç.
<laughs> Wait.
Of. Dir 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 dir.
No, Johnny! Officer down, repeat, officer down!
Sniper.
Wake up out of your head, wanker.
Ya çok acele etmemiz lazım ama ya. Ya yeniden başlatıyor.
Nice shot.
Yürü git.
No, Johnny! Officer down, repeat, officer down!
Wake up out of your head, wanker.
Ya! Arkadaşlar donduruyorum. Ya da dondurmayacağım.
No, Johnny! Officer down, repeat, officer down! Uh,
Ya!
Ya çok gıcık ya. Saniyelerim daralıyor ya. Saniyelerim daralıyor. Arkadaşlar arkadaşlar. Durdurdum. Yoksa olmayacak.
Down, repeat, officer down.
Tamam başlattım. Hadi ya. Hadi ya. Heh, sonunda ya. Helikopterle.
Sir, place your hands where I can see them. If you do not comply, I will be for.
Saniyelerim dayanıyor. Diamond.
<sighs>
O son saniyelerde oyunu bitirdim var ya. Oo, kazandık arkadaşlar. Tam dakika doldu. Bu oyunda sonuna geldik. Görüşürüz.